Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Şu anda size bir oturduğumuz mühitte bir Pakistanlılara ait olan camiyi gösteriyorum. Evet, şimdi yakından bir çekim yapıyoruz. Caminin arka taraftan görünüşü. Buralar bir endüstri bölgesi. Etrafta tamirhaneler, iş yerleri, bürolar, depolar, hurdacılar, ne derseniz var buralarda. Evet, burada kömür, kömürle enerji yapılan, enerji veren bir fabrikayı görüyorsunuz. Bu bacaları, bu şehrin enerjisini buradan sağlıyorlar. Gaz ve elektrik buradan sağlanıyor.
Burası bir oto yıkama yeri. Burada herkes arabasını buraya getiriyor. Öyle yıkıyorlar. Burada temizleme makineleri var. İçine para atıyorsun, bir euro falan. Buradan atıyorsun. Bu hortumu da burada. Böyle arabanızı temizliyorsunuz. Ve daha burada kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş tane temizleme aleti var. Arabanın içini temizliyorsun. Burası yıkama yerleri. Burada bu hortumlarla. Burada da yine jeton atıyorsunuz. Yıkıyorsunuz burada arabaları. Arabalar burada böyle yıkanıyor. Önce üzerindeki kiri işte nasıl ne, yıkama istiyorsanız ona göre de parasını atıyorsunuz. Yüksek bas, yüksek basınç, ondan sonra kö, köpürlük, köpür, köpürcükle yıkanan. Burada tekrar soğuk su, burada şampuan, burada tekrar e, bir koruyucu su ile koruyucu bir sistem varmış ve burada da kurutuluyor, parlak. Buraya da paranızı atıyorsunuz ya da jeton neyse buradan atıyorsunuz. İstediğiniz şekilde yıkayabiliyorsunuz. altı, altıya kadar yıkama şeyiniz var. Tabii ki birden altıyı da yıkarsanız daha araba sağlam yıkanmış oluyor. Burada gördüğünüz gibi bu aletler böyle. Buradan basıyorsunuz. Ucundan pres su çıkıyor ya da sabunlu su çıkıyor. Burada da aynısı var. Burada da fırçalar var. Burada da su pres var. Ve fırçası var içinde. Bu da fırçası. Bundan köpürük çıkıyor ve arabayı önce bir köpürük, önce suyla temizliyorsun, sonra köpürük. Burada fazla aşırı derecede yağlı, kirli arabaları burada yasakmış burada yıkamak yazıyor.
Ve böyle buradan isteyen jeton alabiliyor parayla. Jeton alıyorsun. Bir euroya bir jeton, iki euroya iki jeton, beş euroya beş jeton, on euroya on bir jeton veriyorlar. Ve buradan ya parayla ya da kartınızla ödeme yapabiliyorsunuz. Fiyatlar burada yazıyor. Açılış saatleri. Evet, karşıda kömürle enerji imalatı, enerji yapısı, kömürle çalışıp enerji dağıtan bir fabrikayı görüyorsunuz. Filtreler, dört, dört tane kulesi var bunun. Birinci kule, arkalarda ikinci, üçüncü, dördüncü kulesi var. Buradan yani enerji deyince aklınıza cereyan, gaz, bir sürü.